Abdülhamîd Han'la birlikte bana göre Osmanlı bitti. Osmanlı'nın yıkılış tarihi 1909'dur. 1922 falan değil. O Osmanlı olmayan bir şey. Mezarını kazdılar, gömdüler.
Evet.
Ama Osmanlı'nın ölümü 1909. Ondan sonra 9 senede 6 milyon kilometre karenin yok edilişi, bir devletin yok edilişi, her şeyi var. Ve orada artık bir daha Osmanlı padişahları etkin değil, yetkin değil. 1918 zaten teslim olmuş, Mondros'u imzalamış, Vahidettin Han öylesine oturtulmuş bir noktada artık yeni bir şey kurulacak, günah keçisi gibi. Orada evet bir şeyler yaptı, bir şeyler yapmaya çalıştı ama yapabileceği o kadardı zaten. Başka bir şey yapması da imkansızdı. Hani mesela Abdülhamit Han'dan önce Mehmet Reşat'a diyebiliriz. Niye şöyle bir girişimde bulunmadı? Neden ipleri eline almadı?
Evet.
9 sene İttihatçılara bu kadar şey yaptı falan. Bunları konuşabiliriz ama Vahidettin'e bunu söyleyebilecek bir durumda da değiliz. Çünkü işgal edilmiş bir ülke, topyekün işgale. Abdülhamîd Han bu noktada işte çok önemli. Niye önemli? Çünkü Abdülaziz Han yıkıldığında Osmanlı bitmişti. Onu yeniden aldı ve 33 sene, bunun 3 senesini ayrı tutacağız, onu konuşacağız birazdan. 30 sene gerçekten muazzam bir hale getirdi.